Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere hırsız kilidi, çocuk kilidi, işte evde hayvanınız var, camı açamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Çocuk kilidi tam kapandığı için, yani şu tarafta var, eğer arkadaşım gösterebilirse. Şu tarafta var mesela, bu tam kapandığı için şu şekilde hiçbir şekilde açılmayacaktır. Bu da sizi evde hava almanızı engelleyecektir. Bunun için düşünülmüş güzel bir ürün var arkadaşlar. Bu ürün şu şekilde hem çocuk kilidi hem hırsız kilidi hem çift açılım yaptıramıyorsunuz. Çok pahalı geliyor. O zaman bunu alacaksınız. Bu ne yapıyor? Bu camınızı şu şekilde hava almasını sağlıyor. Şu şekilde. Zaten şimdi takınca göreceksiniz. Bu şekilde hava almasını sağlıyor. Kediniz de buradan gidemez, çıkamaz. Çocuğunuz da camı açamaz istese de. Bunu taktığımız zaman daha iyi göreceksiniz. Camınızı kapalı konuma alıyorsunuz. Aldıktan sonra önce şunu söyleyeyim. Poşetin içinden bu şekilde çıkıyor. Bir tane küçük pim var. Bir tane demir parçası var. Bir de mekanizmamız var. Yani çalışan mekanizma var. Vidaları çıkıyor içinden. Ekstra vida almanıza vesaireye gerek yok. Bir de bu var. Vida olarak. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl çalıştığını da taktıktan sonra daha iyi göreceksiniz. Bunu öncelikle şuraya oturtturuyorsunuz. Şöyle oturtturuyorsunuz. Koyduktan sonra şu bir tane vida, tek vida çıkacak. İki tane büyük vida çıkacak. Büyük vida cam şey için, mekanizma için. Bu da karşılığındaki pim için. Bunu bu şekilde oturtturuyorsunuz. Sonra getiriyorsunuz. Şöyle. Şarjlıyla yaparsınız. Çünkü şarjlı dışında bir şeyle takacağınızı zannetmiyorum ben. Zor olur. Bunu bu şekilde oturtturduktan sonra mekanizmayı, yani çalışan parçayı alıyorsunuz. Önce ölçü alıyorsunuz arkadaşlar. Şu pimin buraya gelmesi gerekiyor. Tam ortasına gelmesi gerekiyor bu şekilde. Ondan sonra vidalarla vidalarını sıkıyorsunuz. Vidaları sıktıktan sonra hemen bir kontrol yapalım. Bunu gösterecektim size. Bu pime bastığınızda yukarıya, içindeki demir yukarıya doğru hareket ediyor. Pime basmadan yukarıya hareket etmez arkadaşlar. Pime parmağınızla, zaten o yaylı olduğu için hafif bir şey. Pime bastınız, yukarıya kaldırdınız. Açtınız camınızı, kapattınız. Gece işte kilitleyeceksiniz.
<laughs> Camınızı kilitleyeceksiniz. Güvenlik modunu alacaksınız. Güvenlik modu bu arkadaşlar. Güvenlik moduna aldım mı dışarıdan hırsız bunu şey yapsa da açamayacak hiçbir şekilde. Hırsız ve çocuk kilidi dediğimiz olay bu arkadaşlar. Yani biraz önce gösterdiğim şeyin gerçek çocuk kilidinin daha kolaylaştırılmış hali. Peki avantajı ne ürünün? Ürünün avantajı şu. Bastınız, yukarıya aldınız. Sonra açtınız camınızı. Pim zaten hareketli pim vidadan dolayı. Pimi getirdiniz, koydunuz. Bastığınız zaman yine açılmayacak. Yani kediniz gelse de şu aradan çıkamayacağına göre bu şekilde bir hava alma olasılığı sağlıyor size. Çift açılım yaptıramazsınız. Pahalıdır. Pahalı olduğunda bu ürünü alıp çift açılım niyetine de kullanabilirsiniz. Hem çift açılım hem çocuk kilidi hem hırsız kilidi, her şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan çocuk kilidi durumunu alacağınızda pime basıyorsunuz. Yukarıya kaldırıyorsunuz. Sonra açıp bunu normal konuma getiriyorsunuz. Kapattığınızda tekrar bastığınızda hırsız kilidi moduna geçmiş oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu ürünü. Bu ürünü almak isterseniz, ulaşmak isterseniz çoğu yerde yok bu arkadaşlar. Yani yapı marketlerinde yok. Çoğu yerde yok. Bunu getirten arkadaşımız özel bir ürün olarak yaptırttırdı, getirttirdi. Şu anda sadece satışı onda var. Yani çok bulabileceğiniz yerlerde yok. Aşağıya iletişim numarası bırakacağım. İletişim numarası dan arayıp sipariş verebilirsiniz. Bir de Ataşehir Bauhaus'ta var. Bütün Bauhaus'larda yok. Ataşehir Bauhaus'ta var. Bu ürün. Çocuk emniyet kilidi olarak orada bulabilirsiniz.
Fiyatını
Burada biraz reklam yapmış gibi olduk ama yani <clears throat> bize yorumlardan yazarsanız bu ürünü size tedarikçiyle sizi buluştururuz. Çok güzel, kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde ürünü daha yakından gösterelim. Peki bu ürün diyelim ki kahverengi bir camınız var. O zaman ne yapacaksınız? Beyaz mı takacaksınız? Beyaz orada sırıtır. O zaman ne yapıyorsunuz? Ürünün zaten iki renk seçeneği var. Beyaz ve siyah var. Siyah sırıtmayacağı için siyahı tercih edebilirsiniz. Bu arada ambalajları bu şekilde.
Bauhaus'takiler biraz daha farklı ama aynı tedarikçi veriyor Bauhaus'a da. Oradan tedarik edebilirsiniz ama dediğim gibi tek bir Bauhaus'ta var. Hepsinde yok. Fiyatları da Bauhaus'ta biraz daha yüksek. Ben aşağıya bir iletişim şeyi bırakacağım, numarası veya iletişim numarası bırakmam. Siz yazarsınız. Talep ettiğiniz takdirde sizi satıcıyla buluştururum. Daha uygun fiyata almanızı sağlarım. Tabii ki de isteyen dileyen Bauhaus'tan da alabilir arkadaşlar. İki renk seçeneğiyle hem çocuk kilidi hem hırsız kilidi hem de evinizi havalandırmak için güzel bir aparat, güzel bir malzeme bu. Tercih ederseniz, dilerseniz dediğim yollardan ulaşabilirsiniz. Buradaki püf nokta tamamen küçük bir pim aracılığıyla gördüğünüz gibi pime bastığınızda direkt havalandırma modu. Yani iki modda çalışıyor. Havalandırma modu ve kilit modunda. Havalandırma modunda da kilit görevini görüyor. Kapılarınıza takabilirsiniz. Pencerelerinize takabilirsiniz. Evde güvenli almak istediğiniz her yere takabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.